Birbirinden değerli, çok kıymetli basın mensubu temsilcileri. Öncelikle davetime katılım gösterdiğiniz için her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Biliyorsunuz Cumhuriyet Halk Partisi İl Örgütü olarak bir yola çıktık. Her bir adımında emeği, vefayı, umut ve hayalleri barındıran uzun bir yolculuk aslında çıktığımız bu yol. Biz büyük bir ailenin fertleriyiz. Cumhuriyet Halk Partisi üyesi olmak başlı başına onurlu bir toplum hizmetidir. Parti içerisinde de demokratik mücadeleler her zaman olur ve olmalıdır da tabii ki. Ancak bu mücadeledeki gayemiz, kişisel hedeflerimiz ve kişisel hırslarımız ile birbirimizle ayrışmak yerine birleşmek ve bütünleşmek olmalıdır. Tam da bu yüzden bu yolda emin adımlarla yürümekteyiz. Türkiye'nin birinci partisi olan Cumhuriyet Halk Partimizin yükselen ivmesinde tabii ki bütünleşerek omuz omuza, kol kola, yan yana mücadele etmek için oluşan Türkiye'de maalesef üzülerek gördüğümüz otoriter, keyfi tek adam düzenine karşı Bilecik'ten ses yükseltmek için mücadele etmek her birimiz için ayrı ayrı önem arz etmektedir. Türkiye Cumhuriyeti Devleti bir şahıs devletine dönüştürülmek istenmekte maalesef. Her birimiz görüyoruz ve izliyoruz. Bizim yeni bir milli mücadeleyi bir bütün olarak başlatmamız gerekiyor. Bizim mücadelemiz demokrasi mücadelesi. Bizim mücadelemiz hak, hukuk, adalet mücadelesi. Bu mücadeleyi de bu demokrasi mücadelesini kararlılıkla sürdürmek için en büyük güç biliyoruz ki Cumhuriyet Halk Partisi ve onun onurlu üyeleri ve onurlu örgütleridir. Türkiye'nin birinci partisi Cumhuriyet Halk Partisi Bilecik Örgütü'nü on dokuz Ekim Pazar günü yapılacak olan Cumhuriyet Halk Partisi ilk kongremizde Mavi Liste ile birleşerek bütünleşmeye davet ediyorum. Hedefimiz Bilecik'ten ses yükseltmek ve bu sesle Türkiye'de ses getirecek birlik ve beraberliğimizle iktidara yürümek olacaktır. Kazanan tabii ki halk olacaktır. Kazanan Halkın Partisi olacaktır. Çok teşekkür ediyorum bugün burada benimle bir arada olduğunuz için.